Bu izleyeceğiniz filmdeki ürünün tüm özelliklerini bir başka üründe bulana on bin T L hediye ediyoruz. Okula giden çocuğa kahvaltı yaptırmakta zorlananlar, üniversite öğrencisine şehir dışında geçici mutfak donatmak istemeyenler, kendini mutfakla sınırlamak istemeyenler, evlenme hazırlığı yapanlar, tarlada, bağda soğuk yemek yiyenler, seçim ve propaganda gezilerinde nerede yemek yiyeceğini düşünenler, faturalarıyla baş edemeyenler, kilolarıyla sorunu olanlar, kırk yaşından sonra sağlığına dikkat edenler, bekarlar, gençler, öğrenciler.
Hanımlar, beyler müjde. Sizlerin beklentilerini mutfakta veya mutfağa bağlı kalmadan karşılayacak yepyeni bir ürün sunuyoruz. Olimpist Komple Mutfak.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Sevgili izleyenler, Komple Mutfak'tan kucak dolusu sevgiler efendim. Güzel bir hafta sonu diliyoruz. İnşallah bu güzel hafta sonunda da sizlere yine birbirinden güzel yemekler yapacağız. Sebzeli tavuk nuggetli makarna yapacağız. Ben hemen malzeme listemi vereceğim. Bir paket makarna kullanıyoruz. on adet nugget kullanacağız. bir adet kuru soğanımız var. bir adet havuç rendesi, bir adet çarliston biber, bir yemek kaşığı biber salçası, iki diş sarımsak, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir çay kaşığı tuz, iki yüz gram da mantarımız var sebzeli tavuk nuggetli makarnamız için.
Evet. Şimdi sevgili izleyenlerimiz hemen sizlere malzemelerimizi anlattık. Malzemelerimizi anlattıktan sonra dedik o da makarna gibi görünüyor dediğimiz nuggetimiz sevgili izleyicilerimiz. Nuggetimizde neler var, nasıl yapacağız? Hazır nugget kullanacağız. Farklı bir şekilde yapacağımız bugün sizlere güzel bir nugget hazırlayacağız inşallah. Bir paket makarna kullanıyoruz. Hangisi olursa olsun makarna tercihiniz elinizin altında hangi makarna varsa kullanabilirsiniz. Nugget sevgili izleyicilerimiz kendimiz hazırlayabiliriz. Biliyorsunuz biz daha önce nasıl yapmıştık? Galeta unuyla beraber hazırlamıştık. Burada sizler de gördünüz.
Onu da anlatalım mı usta?
Anlatalım.
Hı hı.
Ee, bir hazırlığa başlayalım. Ondan sonra tekrardan anlatalım.
Tamam. Tamam.
Kalın kesme, kimisi rigatto, işte farklı farklı isimlerle e, anılıyor, sevgili anlatılıyor. Ve kalın kesme makarnamız var. Bir paket makarna kullanıyoruz. üç yüz dört yüz gram kadar mantar kullanacağız. Mantarımız var. Ondan sonra biberimiz var sevgili izleyicilerim. Bir adet soğanımız. Ondan sonra sarımsak kullanacağız. Bir adet havuç kullanacağız. Bunlarla beraber ve biber salçamızla beraber yapacağımız çok farklı ve güzel bir makarnamız olmuş olacak. Biraz gerçi bizi uğraştıracak ama güzel bir makarnamız olacak ve sizlerin de inşallah beğendiği farklı bir tarzda yapacağımız makarnamız. Şimdi Sizlere malzemelerimizi anlattıktan sonra sevgili izleyenlerimiz hemen suyumuzu koymuştuk tenceremize. Tenceremize suyumuz kaynamaya başladı ve şimdi Ayşegül Hanım ne yapacak? İçine biraz zeytinyağımızı ve tuzumuzu ilave edecek. Zeytinyağı ve tuzumuzu içine ilave ettikten sonra suyumuz biraz kaynayacak ve suyumuz kaynayana kadar bizler de diğer işlemlerimize başlamış olacağız inşallah. Tavamız.
Tavamız.
Çok özellikli tavamız, biliyorsun beş fonksiyonu var Ayşegül Hanım. İstersen omlet yapıyorsun, istersen melemen yapıyorsun, istersen eve geç geldiğinde kullanabiliyorsun. Her türlü <laughs> altı fonksiyon mu oluyor?
Evet, altı fonksiyon olmuş oluyor o zaman.
İçinde canın sıkıldığında, tek başına kaldığın evde, yalnız Yusuf'la beraber kaldığında ya diyorsun ben ızgarayı yakmayayım, canım ızgara istedi diyorsun veya da diyet yapıyorsun. Hemen ters çevirdiğinde su haznesine su koyuyorsun. Kimse senin eğer o, öbür odada annen dahi yatarsa seni hiç hissetmeyecek kokusuz bir ızgara hazırlıyorsun. Köfte hazırlıyorsun. Bu şekilde de ters çevirdiğimizde bize ızgara vazifesini ve ızgara görevini görüyor. Onda da güzel ızgaralar yapabiliyoruz. Şimdi tavamızı koyduk sevgili izleyenlerimiz. Hemen tavamızı koyduktan sonra tavamızın içine çok hafif biraz yağımızı koyacağız. Onun, onun hepsini de kullanabiliriz. Yağımızı koyacağız ve ısınmaya başlasın sevgili izleyenlerimiz. Isındıktan sonra tavuk nuggetlerimizi, bir paket tavuk nuggetimizi kızartacağız yağda. Bunu siz isterseniz fırında da pişirebilirsiniz.
Evet, fırında da pişirebiliriz. Nasıl yapacağız?
Fırında da, evet, fırında da pişirebilirsiniz. Hiçbir işlem yapmana gerek yok. Sadece ne yapacaksın? Herhangi bir tepsinin içine koyacağız ve tepsimizin içine koyduktan sonra fırına göndereceğiz. Fırında tabii ki biraz yüksek derecede pişmesi gerekiyor ama bizim fırında pizzamız olduğu için biz ne yapacağız? Çok hafif biraz yağda kızartacağız. Yağda gerçi daha güzel oluyor ve daha lezzetli oluyor. Fırında da aynı şekilde güzel oluyor ama biraz hafiften sanki yaban kalıyor gibi sevgili izleyenlerimiz. İki türde de yapabiliriz. Yağı çok sevmiyorsak fırında pişirebiliriz ama yağlı şeyleri kızartmaları da seviyorsak hafif biraz yağda da hazırlayabilirsiniz. Şimdi bunu sizlere anlattık. Biraz sonra yağımız ısınacak. Yağımız ısındıktan sonra Ayşegül Hanım bunları tavamızda kızartmaya başlayacak. Ayşegül Hanım tavamızda kızartmaya başlasın nuggetlerimizi ve makarnamızda suyumuz kaynamaya başladı. Biz de makarnamızı hemen suyumuzun içine ilave edelim. Ayşegül Hanım bir yandan makarnamıza bakacak, haşlayacak sevgili izleyicilerimiz. Bir yandan da tavuk nuggetlerimizi kızartmaya başlayacak. Şimdi o yavaş yavaş bu işlemlerimizi yapmaya başlasın, hazırlasın. Ben de tekrardan bir tane daha tencere alacağım ve diğer işlemlerimize devam etmiş olacağım. Şimdi makarnamıza biz de teşekkür ettim.
Evet, şöyle tavamızın altını açalım.
Şimdi biz de sosumuzu hazırlayacağız. Tekrardan tenceremizi koyuyoruz. Tenceremizin altını açtık mı Ayşegül Hanım?
Açtım.
Onun içine de çok hafif biraz zeytinyağı ilave edebilir miyiz?
Bir adet havucu rendeledik ve rendeledikten sonra yarısını içine ilave edelim biz. Hemen havuçlarımızı içine ilave ediyoruz ve kavurmaya başlayacağız havuçları. Onu kavururken tekrardan havuçları ben şöyle kenara alacağım. Şöyle toparlayalım biraz. Onu aldıktan sonra sevgili izleyenlerimiz şimdi havucu ilave ettik. Havucu kavurmaya başladık. Tekrardan soğanımızı rendelememiz gerekiyor. Soğanımızı tekrardan ne yapıyoruz? Havuçlarımızla beraber kavurmaya devam ediyoruz. İlave ediyoruz tenceremize.
Bol sebzeli yapıyoruz.
Evet, biraz sebzemizi bol kullanacağız. Hemen onu da ilave ettikten sonra sarımsağımız, şöyle iki diş sarımsağımızı alıyoruz. Şimdi mantarlarımızı da aynı şekilde sevgili izleyenlerimiz hemen ince ince doğrayalım. Tabii makarnamız biraz e, içinde mantarlar belirgin olabilir. Biraz iri de doğrayabiliriz. Ben de onun için hemen mantarlarımızı bu şekilde doğruyorum, kenara alıyorum. Saplarını kesinlikle ziyan etmeyelim, atmayalım. Bunları da kullanalım sevgili izleyenlerimiz. Şimdi mantarımız da hazırlandı. Sevgili izleyenlerimiz, bu kadar yeter ona. Hemen mantarımızı da içine ilave ediyoruz tekrardan. Onu da içine ilave ettikten sonra Ayşegül Hanım şimdi sotelemeye başladı, kavurmaya başlıyor. Şimdi sebzemizin iyice kavurması gerekiyor. Sebzemiz iyice kavrulduktan sonra sevgili izleyenlerimiz hemen ne yapacağız? İçine salçamızı ilave edeceğiz. Salçamızı ilave ettikten sonra içine çok hafif biraz biberimizi, baharatlarımızı ilave edeceğiz ve baharatlarımızı ilave ettikten sonra nuggetlerimizi de kızartacağız ve ondan sonra diğer işlemlerimize devam edeceğiz.
Sevgili izleyenlerim, sebzemiz hazır. Nuggetlerimiz hazırlamaya başladı. Birkaç tanesini aldık. Ondan sonra makarnamızı haşlamıştık. Makarnamız haşlandıktan sonra hemen tenceremize çok hafif biraz yağımızı koymuştuk. Yağımızı koyduktan sonra Ayşegül Hanım şöyle biraz karıştırsın makarnamızı. Evet, biz de şimdi servis edeceğimiz tabaklarımızı alalım.
Evet, tabaklarımızı zıplıyorlar.
Zıplıyorlar mı Ayşegül Hanım? Kendi dışarı mı?
Zıplayan fasulyelere döndüler bunlar.
<laughs> İntihar mı ediyorlar diyorsun?
İntihar ediyorlar. Dayanamıyorlar benim onları karıştırmama.
Şimdi sevgili izleyenlerimiz hemen ne yaptık? Güzelce bir şekilde makarnamız haşlandı. Makarnamız haşlandıktan sonra sebzemiz de şu anda hazır. Ne yapmışız? Sebzemizi nasıl kavurduk? Önce havucumuzu rendeledik. Hafif yağla kavurma başladık. Üzerine sarımsağımızı, ondan sonra soğanımızı rendeledik, ilave ettik, kavurmaya devam ettik. Ondan sonra biberimizi, iki adet biberimizi doğradık, içine ilave ettik, kavurma işlemine devam ettik. Biberimizi de kavurduktan sonra iki yüz gram veya da iki yüz elli gram kadar mantarımızı ufak ufak doğruyoruz. Onu da içine ilave ediyoruz. Tekrar kavurma işlemine devam ediyoruz. Onları da tekrar da iyice kavurduktan sonra bir tatlı kaşığına yakın salçamızı da içine ilave ediyoruz. Normal salçamız varsa normal salça, ama yoksa da elimizde biber salçamız da olabilir veyahut da onu da kullanabiliriz. Biber salçası daha güzel ve yakışıyor ve farklı bir şekilde renk katıyor. Biber salçamızı da içine ilave ettik. Ondan sonra baharatlarımızı ilave ettik. Baharatlarımızı ilave ettikten sonra altını kapattık. Sebzemiz hazırlandı. Hazırlamış olduğumuz sebzemizi hemen karıştırıp makarnamızı karıştıracağımız rahat geniş bir kabın içine ilave edelim. Hemen içine ilave ettik ve ondan sonra içine ilave ettikten sonra sebzemizi sevgili izleyenlerimiz, şimdi sıra geldi makarnamıza. Tekrardan makarnamızı da alalım. Önce yarısını ilave edelim daha rahat bir şekilde karıştırmamız için. Hemen iyice bir karıştıralım. Makarnamızı iyice sebzeyle beraber harmanlayalım. Birbirine yedirmemiz gerekecek sebzeyle makarnamızı. Bu şekilde birbirine yedirdikten sonra ondan sonra kalan diğer makarnamızı da tekrardan içine ilave ediyoruz. Diğer makarnamızı da boşaltalım. Hemen diğer makarnamızı da içine boşalttıktan sonra onu da iyice bir karıştıralım. Çok az bir maydanoz alabilir miyim size zahmet Ayşegül Hanım?
Tabii ki.
Tekrardan. Şöyle iyice bir sevgili izleyenlerimiz hazırlamış olduğumuz makarnamızı karıştırıyoruz. Sebzemizi daha güzel bir şekilde her tarafa eşit bir şekilde dağıtmamız için siz de de bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Hemen karıştırdıktan sonra şöyle ben bir kenara alacağım makarnamızı. Ondan sonra bir tutam kadar da maydanozumuzu Maydanozlarımızı da ince ince hemen doğrayalım. İnce ince doğradıktan sonra maydanozlarımızı da içine ilave ediyoruz. Makarnamızın içine. İçine ilave ettik. Hemen sebzeli nugget makarnamız da gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz hemen hemen son aşamaya geldi. Tekrardan maydanozla beraber iyice bir karıştıralım. Şöyle enfes bir koku çıktı sevgili izleyicilerimiz, makarnamız bu şekilde hazırladı ve makarnamızı hazırladıktan sonra servis edeceğimiz tabağımıza koyalım. Hangi tabağa servis edeceksek onun içine de ilave edebiliriz. Sebzelerde ziyan olmasın diye sebzeleri de toparlıyorum. Ondan sonra bunları ben kenara alacağım. Makarnamız hazırlandı sevgili izleyicilerimiz. Şöyle makarnamızı ben çok hafif düzeltiyorum. Makarnamızı düzelttikten sonra tavuk nuggetlerimiz. Onları da hafif yağda kavurduk ve kavurduktan sonra dediğimiz gibi siz fırında da pişirebilirsiniz. Ama bizim fırın dolu olduğu için biz fırında pişirmedik. Yağda pişirdik ve yağda pişirdiğimiz nuggetlerimizi tekrardan makarnamızın üzerine ilave ediyoruz. Siz isterseniz biraz da beyaz da tutabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Hemen nuggetleri de hazırladık ve hazırlamış olduğumuz nuggetlerimizi de makarnamızın üzerine ilave ediyoruz.
Afiyet olsun diyorum. Ben sizlere en güvendiğime Rabbime emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Evet sevgili izleyenlerimiz, sizlerle beraber yine güzel bir günü noktaladık. Yarın yine buradayız. Yarın görüşmek dileğiyle hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Kalın sağlıcakla.
Oo, faturalar gelmiş yine. Curcuna kopacak vallahi. <laughs>
Geleneksel tek katlı tencerelerde yemek pişirirken veya ısıtırken kullanılan enerjinin yüzde kırkı tencerenin gövdesindeki ısı kaybından dolayı dışarı kaçar. Siz tenceredeki yemeği değil, mutfağınızı ısıtmış olursunuz. Ne kadar çok tencerenin gövde ve kapağından ısı kaçağı olursa o kadar çok yakıt tüketirsiniz. Termosoft tasarruflu tencerede yemekleriniz pişerken oluşan enerji kaybını önlersiniz. Yemeklerinizi hem daha kısa sürede pişireceğinizden hem de tekrar ısıtma zorunda kalmadığınız için yüzde yetmişlere varan enerji tasarrufu yaparsınız. Bu da ailenizin fatura maliyetini düşürecektir.
Hesabını bilen aileler termosoft tasarruflu tencere kullanır.
Termosoft mu? Eee, aklı olan termosoft alsın. Parası cebinde kalsın. Yalan söylüyorsam eğer Allah canımı alsın. Termosoft hayattır ya.
Tencere termosoft, can yakmayan tencere.